Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili ikizler burçları, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Kasım ayı içerisinde sizleri neler bekliyor sevdiceğiniz ile. Bakalım aranızda neler olup bitecek. İlk etapta aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatında neler olacak, nasıl havadisler var ya da hadiseler, şöyle bir niyetleri alabilirsiniz. Daha sonra da sizin ile alakalı duygu düşüncelerine geçeceğiz. Kalben bakalım istek ve arzularına aklen ve kalben sevdiğiniz kişi kavuşacak mı? Evet, kalben <clears throat> istek ve arzularına kavuşacak mı dediğimizde o kadar güzel bir cevap geldi ki anlatamam arkadaşlar. Bakın, aklen ve kalben sevdiğiniz kişi karınız, kocanız, kara sevdanız <clears throat> ya da bu açılımı yaparken her kimi düşünüyor iseniz bu kişinin güzel bir dileği olacak. Kalbindeki arzusu yerine geliyor. Sizin ile alakalı duygu düşüncelerine baktığımızda şöyle bir bakalım. <clears throat> Zor sabrediyor gibi. Sanki sizi de alıp farklı bir yere gitmek istiyor olabilir. Ya da son çare, son çıkış olarak da böyle düşünebilir. Bilmiyorum. Bakalım başka neler söylemek ister. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Bu aralar labirentin içerisindeyim diyor. Hayatında köklü değişiklikler olacak bu kişinin. Sensiz kendini o kadar yalnız hissediyor ki. Vuslat diyor burada da ya. Vuslat. Bakalım dişiller, İkizler Burcu beyleri hakkında neler düşünüyor? Aldım, kabul ettim. Erillere soralım. Eriller ne söylemek ister? Anam, midemden değişik sesler geliyor. Halbuki yeni yedim sayılır. Yani burada dişiler sizlere bakın beyler, Bir şey mi dedin? Duymuyorum seni. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum diyor. Çok fazla bencil davrandığınızı sanki düşünüyor gibi bu kişi. Size ders vermek namına, sizi yola getirmek namına birazcık böyle eylemlerde bulunacak. Ne yapıyorsam diyor, kendine gelmen için yapıyorum. Seni bu yüzden duymazdan geliyorum. Bakın, bir şey mi dedin? Duymuyorum seni diyor. Kısacası birazcık toparlanma sürecinden geçmenizi bekliyor gibi. Aldım, kabul ettim. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum diyen de bir karşı cinsiniz görülmekte. Beyler, akışa teslimim, dualarımla güç buluyorum diyor. Sizin için haddinden fazla dualarda bulunan bir hanımefendi görünmekte. Evet, gelelim beylere, İkizler Burcu hanımları. Aklınızdaki beyefendisinin ile alakalı neler düşünüyor? Kasım ayı içerisinde duygu düşünceleri size söylemek istedikleri nelerdir dediğimde ben ne diyorum sen ne anlıyorsun diyor. Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor diyor. Birazcık karşı taraftaki beyefendi, kocanız ya da sevdiğiniz kişi kendini size ifade edemediğini bakın burada söylemekte, dile getirmekte. Yanlış anlaşıldığının farkında. Üstüme gelme diyor. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var. Bu aralar çok fazla, haddinden fazla kendini köşeye sıkışmış olarak hissetmekte. Bana hayat ağır geliyor, bir de sen üstüme gelme diyor bu kişi resmen size bakın. Bana hayat ağır geliyor, bir de sen benim üzerime gelme, beni darlama diyor gibi. Seni arayacağım diyor aranızdan birinizin sevdiceği de. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu an ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Senin tepkine göre karar vereceğim diyor. Aranızda bir imkansızlık mı var, bir yasak durum mu var bilemiyorum ama bazılarınızın aklen ve kalben sevdiği kişi de ya da düşündüğü kişi de sorun çıkmaması için diyor senden uzak duruyorum.
Evet, bir bahane bulup belki seni arayabilirim ama bunu tamamıyla de geçiştirebilirim. Yani yol yakınken bu sevdadan vazgeçebilirim diyen bir beyefendi bulunmakta. Evli olanlar ya da bilemiyorum sevdiceği olanlar, karşılıklı aşk, üstüme gelme diyen de aranızdan birinizin sevdiceği bulunmakta. Yani ben seni evet seviyorum diyor. Lakin bu aralar benim hayatla ilgili bir sınavım var. Hayat bana ağır gelmeye başladı. Bir de sen benim üzerime gelme diyor gibi. Evet, aklen ve kalben sevdiğiniz erkeğin ya da hanımefendinin hayatında Kasım ayında neler olup bitecek dediğimde bakın rakipler ile alakalı ya da sosyal çevresinde bir takım e, olumsuzluklar, tatsız hadiseler ya da yarış halinde o kişiyle olan birileri var ise bir güç savaşını aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi hayırlısıyla kazanacak diyebilirim. Bu kişi rakiplerine fark ediyor. Kalben istediği bir dileğine kavuşacak olarak görünüyor. Karınız ya da kocanız her kimse kalben istediği bir dileği bu kişinin dokuz gün dokuz hafta ya da dokuz ay içerisinde yerine gelecek. Birazcık bu aralar ne yaptığını bilmiyor gibi kendini bir boşlukta hissediyor olarak görülmekte. Bazılarınızın aklındaki ve kalbindeki kişinin bir iş yeri açmak hayalinde olabilir veyahut da böyle bir isteği olabilir. Aslında bu isteğini dile getirdiği zaman sanki karşılık bulacak, birilerinden destek gelecek gibi görünüyor. Şu an yaptıklarının, emeklerinin karşılığını alamadığını düşünmekte ama kendini yetiştirme aşamasında geleceğe sağlam zeminler kuruyor olarak çıkmış. Karşılıklı aşk yaşayanlar için ya da evli olanlar için aşk hayatınız ile alakalı güzel sürprizler sizlerle beraber olacak. Hakikaten sizlerin güzel bir dileği karşılıklı olarak kabul olacak. Bakın aşıklar kartı. Evet, senin için mücadele edeceğim diyen bir partneriniz var. Sizi de alıp farklı bir limana demir atmak istiyor gibi bu kişi. Resmen atla kayığıma gel gidelim buralardan. Buralardan çekip gidelim diyen birisi bulunmakta. Senin için herkesle, her şeyle savaşırım diyor. Fevkaladenin fevkinde sizi seviyor olarak çıkmakta. Kupa kralı demek bazılarınızın aklen ve kalben sevdiği kişi veyahut da partneriniz akrep, yengeç ya da balık burcundan bir beyefendi olabilir. Size olan aşkı sonsuz, paha biçilmez olarak görülmekte. Yalnız bu aralar kendini bir labirentin içerisinde gibi hissetmekte. Çıkar yol arıyor ama bulamıyor gibi.
Ee, böyle bir üzüntü, bir keder, böyle bir kırgınlıkları var. Bu kişinin e, şifalanması olacak ama bakın manevi yönden bir yükseliş olacak, ruhsal anlamda bir uyanış olacak. E, hayatında önemli değişiklikler olacak olarak görülmekte. Ben seni merak ediyorum diyen bir karşı cinsiniz var aranızdan birinizin ve vuslat diyor. Bakın özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek diyor. Yokluğunuz o kişiye fena koymuş olabilir. Bunun ile alakalı da bir kavuşma olacak mı diyorsanız kavuşma olacak. Evet hanımlar beyler, güzel bir Kasım ayı sevdiceğinizle geçirmeniz temennisiyle hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.